Şimdi birinci madde üzerinde şahsı adına Hatay Milletvekili Suzan Şahin konuşacaktır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hatay on üç medeniyetin izlerini bıraktığı bir şehir olma özelliğine sahip bir kültür kentidir. Sahip olduğu kültürel değerler yanında zengin ve özgün mutfağı da olan Hatay, UNESCO tarafından dünyanın yirmi altıncı gastronomi şehri olarak ilan edilmiştir. Tarihi boyunca kıtalar ve bölgeler arası ticarette önemli rol oynamış, yolcu ve hacı kervanları için konaklama yeri, kültür alışveriş merkezi olmayı başarmış, tüm dünya tarafından kabul edilen bir kent olan Hatay, futbol, basketbol, voleybol, aba güreşleri gibi spor dallarındaki başarılarıyla da yıldızı parlayan bir şehir olmuştur. Yaklaşık yedi yüz bin Suriyeli mülteciye ev sahipliği yapması ve güvenlik, güvenlik endişelerinden kaynaklı olarak turizmi sekteye uğrayan Hatay'ın tarihi yerlerinin ve turizm, turizm çeşitliliğinin doğru tanıtılması için A K P hükümetinin çalışma yapması gerekirken hiçbir adım atılmamaktadır. Hatay özellikle inanç, kültür ve turizmin önemli ve uğrak noktası olması gerekirken eldeki kültür varlıklarının doğru kullanılmaması, reklam, tanıtım, organizasyon gibi eksikliklerinden dolayı daha sıradan turizm yerleşkelerinin dahi gerisinde kalmıştır. Denizler altındaki sayısız batık ile dalış turizmine, toprakları altında gün yüzüne çıkmayı bekleyen arkeolojik kültürel miraslarıyla Hatay potansiyel bir turizm cennetidir. Sevgi, barış ve kültür başkenti, ilklerin ve enlerin şehri Hatay'ın turizminin canlandırılması için turizm teşviği yapılması gerekirken A K P hükümeti turizm bölgesi ilan etmesine rağmen Arsuz'da maden ocakları, kimyasal atık tesisleri ile doğayı katletme yoluna gitmektedir. Sayın üyeler, Expo, Olimpiyatlar ve Dünya Kupası'nın ardından en büyük organizasyon olarak kabul edilir. Ve yüz altmış yıllık Expo tarihinde Türkiye bu yıl bir kez daha Expo'ya ev sahipliği yapacaktır. Botanik Expo'ları Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi boyunca almış olduğu en büyük uluslararası organizasyondur. Dünya Botanik Exposu iki bin yirmi bir yılında Medeniyetler Bahçesi temasıyla Hatay'da düzenlenecektir. Expo sergilerinin olimpiyatlardan bile daha önemli, daha büyük bir organizasyon olarak değerlendirilmesinin nedeni ziyaretçi sayısıdır. Değerli üyeler, ülkemizde daha önce İzmir ve Antalya'da düzenlenen expolarda Bakanlar Kurulu kararı ile projenin üstlenilmesine karar verilmiş, Expo kanunu çıkarılarak tüm hazırlık ve organizasyon aşamaları devlet bütçesinden karşılanmıştır. Soruyorum size, neden aynı ilgi Hatay'a gösterilmiyor?
Hatay Expo'nu şu ana kadar neredeyse yüzde sekseni Hatay Büyükşehir Belediye'miz bütçesiyle tamamlanmış durumdadır. Ancak A K P'nin yönetememezliği nedeniyle belediye gelirleri pandemi sürecinde azalmış, giderleri artmıştır. Hatay'da gerçekleştirilecek olan bu uluslararası organizasyonun etkinliklerinin planlanması, düzenlenmesi ve yönetilmesi konusunda mahalli idareler ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne A K P hükümeti tarafından destek verilmelidir. Önümüzdeki Aralık ayında yaklaşık beş milyon turistin Hatay'a gelecek olması ülke ekonomisine ve tarihi miraslarımızın tanıtılarak turizmimize destek olacağı aşikardır. Türkiye'nin bu önemli organizasyon, organizasyonunda alnının akıyla dünyaya örnek olacak şekilde çıkması için devlet desteği çok yararlı olacaktır. Bu nedenle konu siyasi önyargılardan arındırılmış olarak parti ayrımı yapmadan başta iktidar partisi A K P olmak üzere bütün partilerin ve yine tüm kent dinamiklerinin sahip çıkmasıyla çözümlenecektir. Ekonomik kriz ile boğuşan Türkiye'ye can suyu olacak olan Hatay Expo'nun tanıtım, organizasyon, yol, su, asfalt, altyapı, üst yapı, konaklama, ulaşım, kültürel etkinlikler gibi bütçe kalemlerinin devlet tarafından üstlenilmesi konusunda hükümete çağrımızı yineliyoruz. Aralık ayında başlayacak Expo ile Temmuz ayında hizmete başlayacak olan Hado seferleriyle Hatay uluslararası ölçekte yük ve yolcu taşıyacak bir merkez olacak. Üç tane turist gelsin diyerek herkesi aşılıyoruz kampanyası yapan A K P'ye sesleniyorum. Alın size fırsat. Turist mi gelsin istiyorsunuz? O zaman medeniyetler beşiği Hatay'a turizm desteği vereceksiniz. Değerli milletvekilleri, saydığım bu uluslararası projeler ve Hatay'ın spor alanındaki başarıları hep Hatay Büyükşehir Belediyesi desteği ve Hatay halkının kararlı, inançlı gayretleriyle gerçekleşmiş durumdadır. Hatay üvey, üvey evlat değildir. Ne hastane talepleri, ne lojistik köy, ne Amanos Tüneli, ne Reyhanlı Barajı, ne Narenciye soğuk hava depoları, ne hızlı tren, ne içme ve sulama barajları, ne turizm teşviği. Üç yılda bir arpa boyu yol alınmadı. Hataylıların talepleri yerine getirilmedi. Hatay halkı en fazla
Buyurun.
Hatay halkı en fazla vergi veren yedinci il olmasına rağmen elli altıncı sırada yatırım alan il durumunda. Her fırsatta vaatlerde bulunan ancak sözlerini yerine getirmeyen A K P hükümeti taahhütlerini yerine getirmelidir. Hiç olmazsa şimdi Hatay ve ülke ekonomisine katkı sağlayacak bu uluslararası projelerde destek verin. İşte size fırsat. Devletine karşı her türlü sorumluluğunu yerine getiren Hatay halkı bu desteği hak etmektedir. Hatay halkı hakkını istemektedir. Bilesiniz ki hakkını gasp edenlere bu millet dersini de vermesini bilir. Sandıkta bu dersi size vereceğiz. Sevgili Hataylılar, C H P iktidarında hak ettiğiniz tüm yatırımları alacaksınız. Söz veriyoruz, saygılarımla.